Selamünaleyküm arkadaşlar. Softigneoyam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımdan haberdar olmak isterseniz de aşağıda bulunan zil butonuna basarak paylaştığım anda videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sayfamda her gün farklı yeni bir video paylaşımı yapmaya çalışıyorum. Her videom farklı bir model içeriyor. Yeni, eski fark etmiyor. Her videonun bulduğum her video, her iğne oyası örneğinin videosunu çekmeye çalışıyorum. Burada anlatmaya çalışıyorum. Ders olarak da var. 5 bölümden oluşuyor. 5 videoluk bir iğne oyası ders videolarım var. 5 tane video var. 5 videoda detaylı bir şekilde iğne oyasını öğrenebilirsiniz. Püf noktalarıyla birlikte anlatıyorum. Oynatma listesine girerek iğne oyası derslerinden 5 videoyu izlediğiniz zaman siz de tamamen çok güzel bir şekilde iğne oyası yapabilirsiniz. Yapacak arkadaşlar için, öğrenmek isteyen arkadaşlar için. Ayrıca sorularınız olursa Instagram üzerinden Softigneoyam Instagram sayfasından da oradan da sorularınızı veya yapmasını istediğiniz, örneğin oyanın videosu, fotoğrafı varsa onu da bana atarak size o oyanın da videosunu çekimini yapabilirim. Şöyle elimde bir kırmızı sade krepim var. Şu şekilde. Hemen modelime geçelim. Modelimizde şöyle hemen netleştireyim. Evet, şu şekilde. Şurada da farklı bir modeli yapmıştım. Bu da aşağılarda bulunacaktır. Bunun da anlatım videosu var. İlk iğne oya yapmaya başlayanlar için çok güzel bir model. Bugün de şöyle bir modelimiz var. Sıralı oya adı altında geçen oyalarımızdan bir tanesi. Şöyle arka tarafını da göstereyim. Çok şık duruyor ve çok dolgulu bir gözüküyor. Güzel bir oya yapmak isteyen arkadaşlar için. Hemen yapımına geçelim. Şöyle hemen burada ip ekleme yöntemini de size göstermek istiyorum. Videolarımda mümkün olduğunca göstermeye çalışıyorum. Tabi gösteremediğim videolar da oluyor. Çünkü oyası zor olan, benim vaktimi alan örnekler oluyor. Onlar da bazen anlatamayabiliyorum. Direkt hemen geçiyorum. Ama anlattığım birçok videolarımda var. Eklemeyi nasıl yaptım. Şimdi buradaki hamlem, bir sonraki hamlem zürafa olacak. Şöyle zürafa olacağı için bunu eğer bu tarafa gideceksem bu tarafa alıyorum ipimi. Yani buradaki hamleme göre hareket ediyorum. Eğer bu taraftan sağa döneceksem eğer o zaman sağ ipimi alarak hangi hamleyi yapacaksam onun konumuna getiriyorum. Şimdi zürafa yapacağım için bakın zürafa konumunu aldım şu şekilde. Hemen buraya Şöyle bir kere geçiriyorum. Bir ikincisini tekrar geçirerek ilk başlarken iki kere iğnemizi iki kere doluyoruz. Sonra şu şekilde zürafamızı oluşturmuş olduk. Bakın hiçbir şekilde sökülme vesaire olmuyor. Zaten iki kat yaparak yapıyoruz. Yani iki tane başını doladığımız için düğümümüz çok sağlam oluyor. Zaten sıkıyoruz da. Hemen şuradaki o fazla ipimi kestik miydi? Bakın. Hiçbir şekilde belli olmuyor. Bakın burada kaldı. Bu arada kalıp gidiyor. Şimdi hemen bir tane zürafamızı yaptık. Bir, ikincisini daha yapıyoruz. Şöyle. Şöyle ikinci zürafamızı da yaptık. Şu şekilde. Son 3 tane zürafamız. Yani 3 tane zürafa yapıyoruz. 3 tane zürafa yaptıktan sonra son üçüncüsünün için geriye geliyoruz. Yani iki katlı yapıyoruz. Bu işlem şöyle geriye geliyoruz. İki katlı yapmış oluyoruz ki tekrar yönümüzü sağdan sola doğru alabilelim diye. Hem de iki katlı yaptığımız zaman çok daha dolgun oluyor. Hem de yönümüzü o şekilde o diğer tarafa gideceğimiz için tekrar bu tarafa gelmiş oluyoruz. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şu şekilde pırpırımızı yaptıktan sonra pırpırın içine girerek yukarıya çıkıyorum tepesine. Tabii düğümümü de atarak içine giriyorum. Düğümümü atıyorum. Daha sonra hemen aşağıya kısma iniyorum. Şöyle. Videolarımda detaylı anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sebebi de daha yeni öğrenmiş arkadaşlar var içimizde. O yüzden onlar için hiç sıkılmadan böyle çok detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Hemen şöyle tekrar bir pırpırımızı daha yapıyoruz. Buna pırpır diyoruz. Şöyle pırpırımızı yapıyoruz. Hemen bu pırpırın içine biraz önceki gibi tekrar giriyoruz ve yukarısına çıkarak en tepe orta noktasına sıkıştırıyoruz. Hemen şuradan aşağıya iniyoruz. Şu şekilde şöyle böyle kalp şeklinde bir iki tane yaprağımız oluyor. Sonra hemen aşağıdaki yandaki, yani daha hiç girmediğimiz yandaki zürafamıza gelerek bir zürafa oluşturuyoruz. Yandakine gelerek bir tane daha ve yandakine gelerek bir tane daha. Şöyle 3 tane zürafamızı oluşturduk. Bu üçüncü zürafamızın gerisine geliyoruz. Buranın içerisine pırpır yapıyorum.
Bu pırpırın içerisine giriyorum ve şu şekilde aşağıya iniyorum. Şurada da şöyle bir kısım oluşmuş oluyor. Daha sonra hemen bir pırpır yapıyorum. Tekrar bu pırpırın içerisine girerek düğümümü atıyorum ve şu şekilde tekrar aşağıya iniyorum. Yukarıdaydım. Aşağıya iniyorum. Hemen şu aynı zürafamın daha sonra yandaki hemen bir zürafaya geçerek şu şekilde modelimin alt kısmını bu şekilde yapıyorum. İpimizi hiç kesmeden ipimiz azaldıkça yenileye yenileye ipimizi taka taka bu şekilde tamamlamış oluyoruz alt zeminini. Bu şekilde ilerliyoruz. Gördüğünüz üzere şu şekilde ilerliyoruz. Hemen şimdi kırmızımızın üst modelimizin çiçeğimizin yapımına geçelim. Şimdi bunu da burada kalmışım. İpim burada bitmiş. Hemen bir sonraki hamlem ne olduğuna bakıyorum. Hemen iniyorum. Aşağıya iniyorum. Bir sonraki hamlem aşağıya inmek. Şöyle aşağıya tutuyorum. Aşağı indiriyorum. Birinci zürafa değil, ikinci aşağı kısımda iki tane zürafa var zaten. Birinci değil, ikinciye girerek şu şekilde tekrar giriyorum. İki kere doluyoruz iğnemizi. İpimiz dolaştı. Tabi dolaşmasaydı bu işlemi yapacaktık. Normalde hiç karışmayan ipim çekim esnasında olduğunu anlayarak şu <laughs> şekilde bir dolaşma yapıyor. Şimdi tekrar yapacağım arkadaşlar. Şimdi hemen bir sonraki hamlem aşağı inmek olduğu için aşağıya indirdim. Yani burada ip eklemede önemli olan bir sonraki hamle ne? Geriye mi gitmek, ileriye mi gitmek, zürafa mı yapmak yoksa pırpır mı yapmak? Onu belirleyeceğiz. Ondan sonra o hamlenin olduğu yere getirerek ipimizi bu şekilde sıkıştıracağız. Bakın şu şekilde sıkıştırdık. Düğümümüzü attık, sabitledik. Hemen şuradaki o fazla olan ipimizi şöyle şuradan keselim.
Evet, hemen kestik. Bakın şu şekilde ve hiçbir şekilde belli olmadı. İpimizi burada gözüküyor kestiğimiz ama şöyle baktığımız zaman bulmak isteseniz kesinlikle nereden kaldığımı, nereden ipeklediğimi bulmak için çok detaylı bakmak gerekiyor. Gözükmüyor. Şöyle hemen daha sonra yukarıdaki bu yaprağımızın içine girerek yukarıya çıkıyoruz. Buraya bir düğüm atıyoruz. Hemen bir sonraki yaprağa gelerek buraya bir yuva oluşturuyorum. Normal zürafadan tabii ki de büyük biraz şöyle yuvamızı yapıyoruz. Bu yuvayı şöyle iki katlı yapıyoruz ki daha zemini sağlam olsun. Daha tok dursun. Şöyle geriye geldik. Hemen buranın içerisine 3 tane pırpır koyuyoruz. Şöyle bir, şöyle minik, küçük. Sizin el boyutunuza göre de tabii ayarlayabilirsiniz. Herkesin boyut ayarı farklıdır. Elinin ayarı farklıdır. Çok büyük olmayacak şekilde küçük 3 tane pırpır yapıyoruz. Şöyle 3 tane. Bakın hemen gösteriyorum. 3 tane pırpırımızı tamamladım. Hemen birinci değil ikinci zürafaya gelerek şöyle inelim aşağıya. Şöyle çok geniş de kalmasın, çok dar da olmayacak şekilde buradaki ayarladık. Şu şekilde inmiş olduk. Şöyle. Sonrasında tekrar yine aynı işlemi yaparak yukarı kısmı yaprağa geliyorum. Buraya şöyle bir yuva yapıyorum. Bu yuvayı iki katlı yapıyorum. Yani gerisine gelerek en baş kısmına geliyorum. Şunun ortasına falan gelmeyin sakın, o zaman olmaz. En baş kısmına geliyorum. Yani şurada bir düğüm var. O düğümün hemen yanında olması lazım. Sonra içerisine de 3 tane pırpırımızı koyuyoruz ve modelimizi tamamlamış oluyoruz. Hemen yapayım. Sonuncu pırpırımı da yapayım ve şu şekilde şöyle şurayı da keselim. Bunu da kesmeyelim, dursun. Şu şekilde. Şöyle aşağı inelim, daha iyi duracaktır. Birinci değil ikinci zürafaya gelerek şöyle hemen aşağıya indim. Bakın şu şekilde olmuş oldu. Çok da güzel oldu.
Ben beğendim. Sizinle paylaşmak istedim. Böyle sade yazmalara çok güzel olacak bir model. Sade desenli yazmalara da olur. Mesela sadece içerisinde iki renk bulunan bazı yazmalarımız var. O yazmalara da çok güzel oluyor. Ya da sade yazmaya da yapabilirsiniz. Alt kısmının renginde bu alt kısmını, üst kısmına da kendi içerisinde tonlarında veya ona giden, uyan bir renk kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Ben çok beğendim arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara da kolay gelsin hepinize. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı da beğenmeyi unutmayın, olur mu? Benim için destekleriniz bana önemli. Bir dahaki yeni bir videoda da yeni bir modelle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.